Herkese merhabalar. Usta drone pilotunu arıyoruz. Evet, grubumuzun içindeki usta drone pilotlarını bir yarışma için organize ediyoruz. Kiminle? Başakşehir Living Lab İnovasyon ve Teknoloji Merkezi ile birlikte. Arkamda görmüş olduğunuz bir simülatörümüz var. Bu simülatörü biraz sonra yarışma alanının içerisine götüreceğim ben size. Yarışma nasıl oluyor? Birazcık gösterelim sizlere. Yarışmada yapacağınız alan platformumuzun içerisinde balonları en kısa sürede ve en çok balonumuzu patlatmak. Burada tabii ki el beceriniz çok önem arz ediyor. Bunu yapabileceğinizi düşünüyoruz çünkü gerçek drone kumandalarıyla birlikte yarışacaksınız. Gördüğünüz gibi hız ve dikkat çok önemli. Yönlendirmelerle birlikte balonlarınızı patlatacaksınız. Yukarıda süremiz ve patlattığınız balonlar yer alıyor. Arkadaşlar, evde DJI simülatörünü indirerek balon oyunuyla birlikte kendi antrenmanınızı yapabilirsiniz. Ödüllü yarışmamızda kazanan finalistlerimiz olacak. Birinciye 3000 TL, ikinciye 2000 TL ve üçüncüye 1000 TL olarak para ödüllerimiz yer alacak ve aranızda usta drone pilotunu keşfetmiş olacağız. İsterseniz şimdi yarışmanın yapılacağı alanımıza doğru ilerleyelim. Evet, Başakşehir Living Lab İnovasyon ve Teknoloji Merkezi burası. Yarışmanın yapılacağı alan tam da burası. Gördüğünüz bu bina bir kuluçka merkezi ve girişimcilerin toplandığı bir alan. İsterseniz buyurun yarışma alanına birlikte gidelim. Yarışmanın yapılacağı E-Spor Akademi Başakşehir Living Lab içerisinde yer alıyor. Toplam 20 bilgisayarda yapılacak bu yarışmamız beceri var, dikkat var ve gördüğünüz gibi alanda yarışmacılarımızın her biri şu arkamdaki kocaman alanın içerisinde drone yarışında, parkurda yarışacaklar kıyasaya. Ekranda gördüğünüz ekranlarda da scoreboardlar yer alacak. Burada 200'e yakın yarışmacıyı ağırlamak istiyoruz. 200'e yakın yarışmacımızda da en kısa sürede en çok balonu patlatmak. Bakalım dikkatleriniz, becerileriniz ne derecede? Arkadaşlar, yarışma günü görüşmek üzere.